Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 29 Mayıs 2025 günlerden Perşembe. Arkadaşlar, dairenin girişinden itibaren çekiyorum. Merkez sistem bir dairemizin komple şohben ve doğalgaz hattını yaptık. Merkez sistem petekleri dökümdü. Dökümleri çıkararak panel radyatörler taktık ve evin komple su tesisatlarını değiştirdik. Bir de iki tane gömme rezervuar taktık. Hemen şöyle sağ taraftan başlayalım arkadaşlar. Çankaya tarafındayız. Esat tarafında. Burada tuvalet evimiz var. Sıcak ve soğuk. Altına püsküllerimizi koyduk. Hemen şöyle Vitra'nın gömme rezervuarı montajımızı yaptık güzel bir şekilde. Hemen sağ taraf altta süzgecimiz var. Elimizden geldikçe gömdük. Burası kurtarıyor arkadaşlar. Niş yapılmayacak, 0'a 0 kurtarıyor. Sıkıntı yok. Burası böyle oldu. Bu arada bir taraftan kombi montajlarımızı yapıyoruz. Burayı da 3 günde bitirdik. Tahmini 3-3,5 gün oldu. Şöyle bir taraftan da dekorasyoncular hemen su borularımıza beton da attılar. Hemen şöyle gösterelim. Mutfak aydınlığa bakıyor. Gaz borularımız şuradan itibaren, saatten itibaren komple şöyle geldi. Şöyle odanın arkadaşlar, odanın balkonunda şofbenimiz var. Hemen şuradan geçiyoruz şöyle. Şuradaki balkonda 14 litre demir döküm şofbenimiz var. Armatörleri takmaya geldiğimizde bacamızı takacağız. Camcı delecek. Şöyle güzel bir şekilde bağladık. Hemen arkadan su borularımız çıkıp şofbenimizi balkona koyduk arkadaşlar. Baya bir tozlu işti, yorucu işti. Şu hemen banyo. Banyoda sol tarafta ikinci geberitimiz var. Arabada mıymış abla? Hemen sol tarafta ikinci geberitimiz var arkadaşlar. Hemen altında sağ tarafta bir tane süzgecimiz var. Şöyle 40'lık buraya bir tane havlupan koyduk. Krom istedi müşterimiz. Geberitimiz burada. Hemen karşı tarafta çamaşır makinamız. Hemen sağ tarafta da arkadaşlar şöyle duş. Duşakabinimiz olacak. Sağ tarafta da şurada da lavabomuz olacak. Müşterimiz özellikle mimarı varmış. Çizim yapmışlar. Burası böyle oldu. Su tesisatımız, geberitimiz burada. Çamaşır makinamız karşıda, duşumuz. Şurada da lavabomuz var. Bir de evimizin suları buradan çıkıyor. Ana kesme vanasında buradan itibaren değiştirdik. Hemen şuradan başlayalım. Odamızın merkez sistem demiştik. Demir döküm plus peteklerimizi taktık. Eski dökümler çıktı. Alçıyla dondurduk. Badana boyası bitince laylonlardan açıp arkadaşlar yerine temiz temiz takacağız. Şöyle burası da böyle oldu. Şuranın arkasında hemen petek vardı banyoda. Onu şöyle alarak biraz akıntı verdik. Hava direkt geri kolon borularına gitsin diye eğimli aşağı doğru getirip arkadaşlar sıkıntı olmasın diye buranın da buradan verdik havlupanımızı. Şuradaki odamızı Oradan verdik. Salonumuzun peteğini söktük. Üstünü şöyle laylondan çıkarmadan asamadık. Şurada bir çıkıntı var. O yüzden onu da oraya astık. Güzel bir şekilde bunu da dondurduk. Burada da sıkıntı yok. Burası da böyleydi. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi hepsi bizim işimiz arkadaşlar. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Dediğim gibi bu evimize komple kalorifer petekleri değişti, merkez sistem. Evin komple su borularını değiştirdik. Gömme rezervuarlarımızı taktık vitra. Ve şohben ve komple doğalgaz hattını saatten itibaren yeniledik. Sadece elektrik işini yapmadık. Müşterimize hayırlı olsun. Arkadaşlar montajı bitince bir de montajını çekeriz. Komple ev böyle, hem de borular nereden geçiyor diye şöyle müşterimiz de izlemek isterse hem de bir sıkıntı olursa Allah korusun burada ileride izlerler arkadaşlar. Buralarda böyle oldu. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.